Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte araba videosu çekiyorum. Burada gördüğünüz üzere mükemmel bir sarı arabalarımız var. Burada siyahlar mevcut oluyor. Buradaki kırmızı şeytanları şöyle tanıtmak isterim ki. Burada basıkların kralı arabamız var. Baştan yazmıştı. Burada güzel bir arabamız var. Gerçek hayatta bu arabalardan alınır mı? Fiyatı ne kadar olur? Onlara belki konuşuruz. Burada da bir üçlü araba kombosu. Şu açıdan, şu açıdan çekiyorum. Şu an en iyi renklerden en iyilerini seçeceğim. Yalan uzun bu aşkı. Yaramaya bağlayıp sardım. Baştan yazmıştı. Normalde uzun videoları çok fazla çekmem ama bundan sonra araba videoları çok olmasa da bayağı bir uzun videolar çekeceğim. Haberiniz olsun. Yani kanalı çok önemsemiyordum ama izlenmeler artınca ondan sonra öncelikle kanalda çok short videosu atıyorum. Onlara da destek vermenizi isterim. O videolara da bakabilirsiniz. Bu videodan önce ya da sonra bisiklet videosu gelecek. Yanlama, bisikletimi tanıtma, haberiniz olsun. Bu arada yeni arabalar göstereceğim. Burada da bir tane tırımız var. Tır değil, itfaiye aracı, karıştırdım. Haberiniz olsun. Anda maşallah kardeş, bu ne la? Büyük bir kardeşim kullandığı polis imdat aracı 155, gördüğünüz üzere tekerleri gayet büyük ve şık gözüküyor, yeşil rengi de gayet uyumlu olmuş. Burada da özel harekat şöyle bir aracımız var. Gördüğünüz üzere bu arabayı severim. Böyle göstermiş oldum. Bu arabanın maliyetini söylemiyorum. Önceki arabanın çok pahalı. Ama hiç kullanılmayan, değeri bilinmeyen bir araba. 4x4 değil diye düşünüyorum. Dağ arabası, askerlerin de kullanabileceği güzel bir araç. Arkada yedek lastiği var. Gördüğünüz üzere desenleri gayet şık. Bu aracı zaten bilenler oldur. Hareket edince böyle dönüyor yani. Beton var arkada. Böyle güzel bir araç. Böyle. En sevdiğim arabalarından bu. Buradan da adam gözüküyor. Buradan da. Tarlacıların kullanabileceği kardeş traktörümüz var. Gördüğünüz üzere traktör seven Traktör sevenler de illaki var bu hayatta. Bazıları <clears throat> çok sever. Burada bu araçlar bana hediye geldi bu arada. Bunun da açıklamasını yapayım. Bu araçlar bana hediye geldi. İkisi de maşallah var. Çok güzel araçlar. Yani bunları aldım bir yıl mı? 9 ay mı ne oldu? Zamanında bana hediye gelmişti. Hediye aldım bunları. Doğum günü hediyem. Gayet güzel. Yarışlara katılır. Üçüncünü alır. Çıkar bir araba. Bu da idare eder. Burada herkesin, yani çoğu kişinin aldığı 25 liraya sonradan bayağı pahalı olan araç. Şu an piyasası 85 liraya var. 65'e var. Çok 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 ucuz yerlerde 30'a var. 100'e de var. Ben 25'e aldım. O zaman pahalıydı. 2 yıl önce mi ne almıştım? Biraz eskimiş dura dura. Gayet esnek. Kırılmıyor yani. Atıyorum kırılmıyor. 2 yıldır saklıyorum. Yani gayet güzel kullanıyorum. O böyle yani. Kısa da şöyle alttan gözükmüyor. Burada kırmızı şeytanlardan bir tanesi daha var arkadaşlar. Yani bu Porsche galiba. Porsche markası tam aklımda değil. Bu da gayet güzel. Bunu da takas yapmıştım. Bir tane Lamborghini verdim. Küçük Lamborghini'den. Bunu aldım. Gayet güzel. Böyle bir araç. Böyle bir Toros var. Bunu da bize Efe kardeşimiz hediye etti. Biz de ona bir tane oyuncak hediye etmiştik. Bizden oyuncak almıştı. Biz de ondan öyle bir güzel kullanılan Toros aldık. Ama kırık çıktı. Çünkü görüyorsunuz gitmiyor. Olsun, yine de süs olarak kullanılan bir alet. Bu da böyle iyi. Burada kardeşimin 3 yıl önce aldığı araba var. O zamanlar 100 liraydı. Şu an bayağı pahalıdır diye düşünüyorum. Gayet şık desenleri var. Önden böyle gözüküyor. Kapısını açayım hemen. Böyle. Orada kardeşime doğum gününde aldığım Kartal Şahin mi? Bunun sesi çıkıyor da pil almadı kardeşim. Yani bu da böyle. Kardeş lan ne? Bunu çok kişi bana istedi. Bana hediye et, hediye et. Kardeşime hediye almıştım doğum gününde. O yüzden vermedim. 34 GRT 44 galiba. Plaka böyle, aynalar böyle. Kardeşim bunu bir yıl çok kullandı. Sonra dedi ben bu arabayı daha kullanmam dedi.
Bu da böyle kaldı. Burada Lamborghini var. Siyah Lamborghini. Gayet güzel. Bunu da kardeşime alındı. Bir akrabamız aldı. Ve son arabamız 06 KR 08 olan en kalite arabamızlarından ilk 5'e, 10'a, 3'e girebilecek bir isim. Mercedes. Gördüğünüz üzere çok iyi bir 2016 model. Son modellerden değil, 22-23 değil. Belki ama gayet güzel, şık. 10'da 9 veriyorum çünkü lastikleri çıkmış. Gördüğünüz üzere böyle içi de. Bu araba zaten benim kendi arabam. Kullandığım bir arabam. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arabalarımı gösterdim. Büyük arabalar, küçük arabalar. Büyüyünce tabii ki de ehliyet alabilirsek, Allah nasip ederse, ölmezsek daha iyilerini, daha iyi kalitelerini alacağız. Amin. Bu videodan sonra yarın İsmail ve Berkay mahalleye gelirse davet ettim. Onlar da önceden geleceğiz geleceğiz dedi. Unutma Utku dedi. Hatırlat dedi. Mahallemize gelecekler. PES yani şu an PES değil, e-futbol vs atacağız. Bakalım kim yenecek. Kadroları benden biraz da olsa az da olsa düşük. Bu yüzden onlar düşük kadroyla, bense kendi has kadromla oynayacağım. Onların kadrosu neden düşük? Telefon değiştirdiler. Birçoğu, ben de değiştirdim. O yüzden gelişememişler. Ama hesaplarında yüzlük oyuncular da var. Yani hile geçmiyor. Herkes emeğiyle bu oyunu oynuyor. eFootball 2024 VS'sini Mobizen'i kullanarak çekeceğim. YouTube kanalıma da bu videoyu yayınlayacağım. Bisiklet yarış videosu yayınlayacağım. Ama bu bisiklet yarış videosunu yayınlamadan önce buna dair düzenli bir alan arıyorum ki kaza olmasın, kazasız belasız video çekelim diye. Haberiniz olsun, yakında bisiklet videosu da gelir. Yani çok video atmıyorum ama bundan sonra çok atmaya çalışacağım. Bu da benim kulaklığım. Gördüğünüz üzere kullandığım. Size de önerim almanızı. Fiyatı 950 lira. Normalde 1 milyar ama indirimli 950. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıklı kalın. İyi kalın. Brr.